Dem baş hevalê hêja û delal dîsa ez we bi hevdû re ne. Em ê îro meqlûbê çêkin, me goştê xwe keland û qeland û me niha nokê xwe berdane ser û li vê derê patatê me hene qelandî, bacanê reş û îsotê sor, îsotê şîn, birinca me heye me xist nav ava şor de, ava germ me berda ser û me baharatê xwe me qerebîber û xwê û baharata biryani me xistiye. Merhaba arkadaşlar, bugün maklube yapacağız. Etimizi pişirdik, sonra biraz kızarttık, üstüne de nohutumuzu ekledik, patlıcanlarımızı kızarttık, patateslerimizi kızarttık, biberlerimizi kızarttık. Bir de tuzlu suda beklettiğimiz baldo pirincimiz var, onu beklettik. Baharatımız karabiber, tuz, bir de büryani baharatı derler. Onu da bir kaşık şey çay kaşığı ekleyeceğim. Bunları üst üste böyle dizelim. Amulu hamid têxin ser hevdû de hevalno. Bela goştê me ille di binî de be ji bo ku patatê me wana nehele. Etimiz alt katta, alt tabakada kalsın arkadaşlar. Diğer kızarttığımız garnitürleri hepsini ekleyeceğiz. Yani et e, tencerenin e, altında bulunsun ki güzel kalıp şeklinde çıksın. Şimdi de pirincimizi ve baharatlarımızı ekleyeceğiz. Hem birinca xwe jî têxinê de. Wek hûn dibînin ez ne li malê me. Ji ber wilo me zû dijî vîdeo çênekiriye rastî. Ê gol me pirsîn mala we ava, ê got meraq kirin. Erê Xwedê ez jî zû de me vîdeo çênekirine rast e. Piçkî piçkî em bi xwe û tenduristiyê wana dile bikin rastî. Em selametî ne înşallah. İnşallah hûn baş in, hûn rehet in. Em ji niha pê ve dîsa me bi hev dû re bin. Me birincê xwe xist ser de û qenc em ê wilo bidewsînin ji bo ku jiyê xwe yani tiştê ku me xistin binê wê na bi ser avê nekevin. Û ê baharatê xwe jî têxinê de em ê îro meqlûbek rastî pir pir xweş çêkin. İnşallah hûn jî biecibînin. Hesanî yani ku hûn avayê xweşik zêde nexinê de hesanî yani xwarin her kesî wê derkeve. Baharatê xwe me xistiye ji bo ku piçkî rengê wê wilo zer bibe, rengê birinca me hûn karin nexinê de jî. Bu baharatı koyup koymamanız sizin tercihinizdir arkadaşlar. Ee, biz tercih ettik karabiber ama karabibersiz gerçekten olmuyor. Bir kaşık karabiber de koyarsanız çok güzel oluyor. İnşallah siz de yaparsınız, siz de beğenirsiniz.
Girmez o. Gibi girer mi?
Girer giriyor.
Tamam, o zaman koy.
Şöyle.
Böyle bir aparatınız varsa aynen. Böyle bir aparatınız varsa pirinçlerin dağılmaması için koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de suyunu ekleyelim. Çok su koymayız çünkü e, pirincimizi e, pirincimizi biz e, tuzlu suda bekletmiştik. Şimdi suyumuzu koyacağız. Ana ava xwe berdin ser, suyumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar yavaş yavaş. Çok koymayacağız zaten, pirincimizi biz e, tuzlu suda, kaynar suda bekletmiştik. Çok su almaz. Böyle yavaş yavaş, öyle böyle bir aparatınız da yoksa arkadaşlar e, yavaş yavaş suyu dökerseniz e, pişme esnasında da biraz kısarsanız hiçbir malzeme dağılma olmaz yani. Havano govulo, süzgeç govulo tine bi hedi hedi ava xwe berdin ser û go kelpê hat jî kêm bikin û nav hev nakeve. Bes wilqas. Hema wilo av bi ser keve bes. Bu kadar su yeter arkadaşlar. Şimdi pişireceğiz, biraz kaynadıktan sonra çok kısık ateşte pirincimizi demlemeye bırakacağız. Kısık ateşte. Em ê bi agir kî wilo gelkî hindik bera pêşî bikele, dûra me agirê xwe kêm bikin heta kel pê hat xweşik wilo keliya hêdî hêdî bi agirê kêm em ê bihêlin ku birinca me demlenmiş bibe. Heta çêbû dîsa em ê bi hev dûre bin hevalno. Hevalno ha wilo got kelawê xweş kir, kelawê pê ket û em ê hêdî hêdî kêm bikin. Binerin yani me gelkî jî av bernedayî ser. Hema avayê wilqasî be siwayê dikele. Arkadaşlar böyle kaynadığı piştiği zaman şimdi kısacağım ben kısık ateşte, böyle demleninceye kadar bu pilavımız kısık ateşte demle, demlemesi lazım. O yüzden kısmam gerekiyor. Siz de öyle yaparsınız. Bundan sonrası zaten kendi kendine pişer, yani suyunu çeker ama kısık ateşte daha lezzetli oluyor ve daha bir kalıp şeklinde durur. Yani altı e, altındaki malzemeler yanmaz yani. Kısık ateşi kesinlikle yapın yani bu kaynadıktan sonra hemen kısın ateşini. Havano men hakem bikin û heta bikele jê dîsa ez we bi hev dûre bin. Nerin havano hiç wekê got bê nefeşkilîn û bi ser neketin hemid ciyê xwe dima birinca me hemid binê xwe de ye. Biz piçikî îna ava gond bînin ser heye em ê gelkî kêm e heta dema xwe xweşik berde avayê besî wê. Arkadaşlar bu aparat olduğu zaman hiç dağılma falan olmuyor. Gerçekten e, denemez, denemenizi de istiyorum.
Çünkü bu pilav böyle kalıp dur, e, gibi durması lazım. Şu anda biraz daha suyu var. Suyunu biraz çeksin. Demlemeye verdim. Şu anda böyle beklesin. Ta suyunu çekinceye kadar serviste beraber olacağız inşallah. Havanlo makluba me çêbû û em ê biqulpînin inşallah. Ew ê gelekî xweş çêbû be. Em ê jî em ê wilo zindî zindî biqulpînin û jî her tiştî bibînin. Aha wilo. Piştî me me tefan me deh deqa hişt ew nava beroşê jî dibînin çi temîz paqij derketiye. Meqluba me hazir û amade inşallah hûn jî çêkin, hûn jî biecibînin. Arkadaşlar maklubemizi canlı bir şekilde döktük. Gerçekten güzel oldu. İnşallah siz de yaparsınız tarifimizi, siz de beğenirsiniz. Siz de yaparsanız size de afiyet olsun. Havano hûn jî çêkin ji we jî afiyet û noşî can bi Rabbî. Me meqluba xwe çêkir. Heta carekî dî xwarinek dib hevdû re bin bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş hevalno.